Karşıyaka'nın tüm sokaklarında çalışmalarını sürdüren Karşıyaka Belediyesi hizmet modelini seferberliğe dönüştürdü. Belediye her hafta farklı bir mahallede tüm uygulayıcı müdürlüklerin katılımıyla aynı anda çalışma yapma, fiziki ve sosyal eksikleri tamamlama kararı aldı. İlk uygulama Aksoy'da yapıldı. Başkan Hüseyin Mutlu Akpınar, mahallelerdeki tüm eksikleri tamamlayacağız. Küçük dokunuşlarla büyük mutluluklar yaratmaya devam edeceğiz dedi.
Daha temiz, modern ve sağlıklı sokaklar yaratmak, mahallelerdeki fiziki ve sosyal tüm eksikleri tamamlamak isteyen Karşıyaka Belediyesi yeni bir hizmet modeliyle çalışmalarını hızlandırdı. Uygulayıcı tüm müdürlüklerle her hafta aynı anda bir mahalleye girerek o bölgedeki eksikleri tamamlama kararı alan belediye ilk uygulamayı da Aksoy'da yaptı. 15 müdürlük kendi alanları ile ilgili hizmet üretmek için seferberlik başlattı. Mahallenin altyapı sorunları giderildi, bozulan yol ve kaldırımlar yenilendi. Sokaklar baştan sona temizlendi. Molozlar kaldırıldı, oyun parklarındaki eksikler giderildi. Fiziki hizmetlerin yanı sıra sosyal taleplere de el uzatıldı. İhtiyaç sahibi vatandaşların sağlık kontrolleri yapıldı. Zabıta ekipleri kaldırım ve engelli yollarını işgal eden araçlara ceza yazarken Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri ise ihtiyaç sahibi ailelere erzak yardımında bulundu. Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar da Aksoy Mahallesi'ne giderek çalışmaları yerinde inceledi. Hizmet seferberliğinin periyodik aralıklarla farklı mahallelerde süreceği belirtildi.
Karşıyaka'mızın gelişmesi için ve vatandaşımızın daha rahat, daha konforlu bir kentte yaşaması için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Özellikle altyapıya çok önem veriyoruz. Kentin bu sağlıklı büyümesiyle beraber çıkan sorunların da üstesinden gelmek için altyapının sağlıklı olması gerekiyor. Bizim bugün Aksoy Mahallesi'nde tüm birimlerimiz aynı anda girerek gerek yol çalışması, gerek park bahçeler, gerek spor müdürlüğümüz, gerek kültür müdürlüğümüz, sosyal hizmetler müdürlüğümüz, tüm müdürlükler mahallemize çalışmayı gerçekleştiriyoruz. Bundan sonra da diğer mahallelere biz altyapısı tamamlanmış mahallelerimize bundan sonra hep aynı anda girip mahallemizin tüm sorunlarını çözeceğiz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bu yıl 3. kez düzenlediği Renklerle Doğal Yaşam Parkı konulu resim yarışması için başvurular başladı.